Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. E, bugünkü videomuzda yirmi dokuz Ocak e, Cuma gününün maç tahminlerinde bulunacağız.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
E, ondan önce ben küçük bir hatırlatma yapayım. Arkadaşlar Telegram grubumuzda canlı maç tahminleri yapıyoruz. Çok da güzel tahminler veriyoruz. Hatta e, dün zaten bülten biraz kötüydü. Fazla canlı maç vermedik. Ondan önceki gün full çektik.
Evet.
Hiç fire yoktu.
Şov yaptık bence.
Aynen, yani güzel oranlar verdik.
<laughs>
Ee, Telegram grubumuzun linkini de açıklama kısmına ve e, yorumlar kısmına bırakıyoruz. Ücretsiz bir şekilde aramıza katılabilirsiniz. Oradan da canlı tahminleri, buradan vermediğimiz maçları veriyoruz, paylaşıyoruz. Ee, bir de şöyle söyleyeyim. Yarın, e, şey pardon bugün e, Euroleague yine var. E, Euroleague kuponunu topluluk kısmına bırakacağım. Telegram grubuna gelmek istemeyen arkadaşlar da e, bildirimlerde bildirimlerini açarsa e, ulaşabilirler e, topluluk kısmından Euroleague kuponumuza.
Ben de o zaman bir tane böyle küçük böyle küçük bir kupon bırakırım.
Sürpriz kuponunu aynen senin.
Yani sürpriz kupon, sürpriz tarzında bir kupon da bırakırım ben de.
Tamam abi.
Geçen bıraktığımız kupon üçte iki idi. İnşallah yatan maçı almamışlardır.
Güzel oran.
Güzel oranlar da vardı.
Bazı arkadaşlar vardı o iki kırklık oranlardan şey yapan.
Aynen. Ya onu da ben bir gün öncesinden şeye bağlıyorum. Hani bir gün öncesinde gene Afrika Uluslar Kupası'nda bütün maçları biliyorsun dört gol beş gol oldu.
Evet. Hatta
Adını devam ettirirler diye düşündüm ama yanılmışım.
diğer maçta oldu hatta yani.
Aynen aynen. Diğer maç hatta Gine maçını da incelemiştim.
Evet.
Ee, onu mu alayım, onu mu alayım? Diğerinde karar kılmıştım. Sağlık olsun, inşallah gelen iki maçı değerlendirmişlerdir.
Aynen. Ya zaten biz canlıdan kombin veriyoruz. üç dört oran neredeyse hani yaptığımız zaman.
Hı hı.
Ee, o zaman bugünkü maçlara başlayalım arkadaşlar. altı tane maçımız var elimizde. Ee, güzel çıkar inşallah sonuçları diyelim.
Türkiye Ligi ile o zaman startı verelim. Yeni Malatya Karagümrük.
Ee, Yeni Malatya'da e, eksik var abi. Mesela Ertaç yok, kaleci, e, Şabek yok, İhsan Şabek.
Hı hı.
Bir de forvette Tete yok. Forvet hadi biraz neyse e, Umut'la Adem falan hallederler ama Ertaç'la Şabek önemli eksik bence takımda.
Önemli eksik. Evet. Karagümrük'te de eksik yok.
Karagümrük'ün eksik oyuncusu yok. Ee, bir Zukovic vardı. O da zaten uzun zamandır oynamıyor.
Hı hı.
E, bu maçta bence Malatya kendi evinde zaten e, kolay kolay kaybetmeyen bir takım. E, en son Erzurum'a kaybetmişti. Bir de Galatasaray'ı saymazsak yani üç gol yemişti.
Evet. Hı hı.
Normalde o tarz şeyler açık bir takım değil kendi evinde. E, aksine yani bu Karagümrük maçlarının genelde karşı gol var iki buçuk üst oluyor. Onun aksine ben e, iki takım da birbirini zorlayacaktır.
Hı hı.
E, zemin de kötü zaten görüyoruz ki.
Aynen. Geçen Galatasaray maçında gördüğümüz gibi zemin çok kötüydü.
Aynen. E, zemin de kötü.
Hava o e, hava şartları eğer maç saatinde e, kötü olursa muhtemelen zemin de çok kötü olacak.
Zemin bence hava şartları kötü olmasa bile kötü zaten. Hani o, o sahanın şeyin stadın zemini.
Hı hı.
Benim bu maçtaki tahminim üç buçuk alt, güzel bir oran açılmış. Ee, kombinlere koyulur.
Yani bir otuz beş gibi bir oranı var, evet.
Bence rahatlıkla koyulur.
Ya benim de tahminim şu yönde: Karagümrük'ün son maçlarına baktığında, son e, on maçına baktığında karşılıklı gol, iki buçuk üst, üç buçuk üst, E, dört buçuk üste kadar çıkan maçları var.
iki buçuk üst aynen.
E, keza Malatya ona nazaran e, evinde çok zor gol yiyen takım ama atan takım.
Aynen.
Ben iki denk güç takımın e, karşıya karşı karşıya geldiğini düşünüyorum. Bir de şöyle e, baktım, oranlara baktığımda oranlar bizi oranlar bizi aynen iki buçuk üst ve üç buçuk üste yönlendiriyor aslında.
Biraz yönlendiriyor, evet.
Ben burada bir handikap arıyorum. O yüzden e, iki buçuk üst, üç buçuk üst almadık biz bu maçı biliyorsun.
Aynen.
Yani bu maç o maçlardan biri değil diye düşündük. O yüzden üç buçuk alt aldık.
Bence de üç buçuk alt olur.
Bahsimiz üç buçuk alt aynen.
Aynen. Bence de üç buçuk alt olur. Ee, çünkü iki takım da birbirini zorlayacaktır diye düşünüyorum. Ee, özellikle de Malatya'nın saha zemini çok kötü olduğu için oyuncular çok dikkat edecektir. üç buçuk altlık bir maç bence bu maç.
Gayet ideal de bir oranı var.
Aynen.
Diğer maçımız e, yine Türkiye Ligi'nden, P T T birinci Lig'den Akhisar Bandırma maçı.
Ee, bu Akhisar Bandırma karşılaşmasında e, Akhisar yeni transferleri e, güzel oyuncular aldılar yani. Geçtiğimiz hafta da Tuzla'ya gitti, deplasmanda üç sıfır yendi. Ee, bu karşılaşmada da bence olabilecek bir hani sonuç, e, karşı gol var iki buçuk üste gider bir maç.
Hı hı.
Bence öyle bir maç olacaktır. Çünkü Akhisar güzel futbol oynuyor. Ee, özellikle de o yeni transferleri.
Yani son geçen haftadan.
Bir de ama yeni transferleri tutar yani. O maçı izlettiği zaman tutacak bir transfer e, yapmışlar.
Hı hı.
E, karşı gol var iki buçuk üst oranları da bence makul. E, alınır yani.
Bandırma zaten e, bildiğimiz bir Bandırma. Bu maçı rahatla, rahatlıkla iki buçuk üst ve üç, e, iki buçuk üst taşır diye düşünüyoruz.
iki buçuk üstte. Yani Bandırma da taşır. Bence Akhisar da taşır. iki buçuk üst karşılıklı gol var.
Karşılıklı gol.
E,
Yani bu Akhisar maçıyla ilgili de sana bir şey söyleyeceğim. Geçen hafta hafta sonu videodan yanlışlıkla ben Tuzla maçını yazmıştım ama oraya yanlışlıkla Akhisar'ı vermiştik.
yanlışlıkla verdik. E, şey, aynen Tuzla. Evet.
Umarım onu da geçen hafta değerlendirmişlerdi.
Değerlendirenler var zaten.
Yani sıfır beş üstü demiştik. Gitti deplasmanda Tuzla'yı yendi.
Aynen Akhisar'a. Aynen.
Ee, gene inşallah böyle bir maç olur. Yani e, bol gollü, karşılıklı gol ola-, olabilecek maç olur.
Öyle olacaktır diye düşünüyorum.
Diyelim ve bu maç için bahsimiz K G ve iki buçuk üst yönünde arkadaşlar.
Sizin de aklınıza hangisi yatarsa ikisinden birini tercih edebilirsiniz.
Ee, üçüncü maçımız Almanya'dan Stuttgart-Mainz maçı.
Ee, burada da şöyle bir şey var. Ee, Stuttgart Mainz karşılaşmasında iki takımda da eksik yok.
Eksik yok. Tam kadro.
Aynen. Mainz da zaten son haftalarda e, galibiyet yönünden demeyeyim de aynen gol yönünden harika bir takım.
Böyle bir kıpırdanma var. Hı hı. Hı hı.
üç haftadır da kazandırıyor bize e, bahislerinde.
Hı hı. Yiyor, atıyor.
Aynen. E, Stuttgart'ta da güzel futbol oynuyorlar. Geçtiğimiz hafta ne kadar da e, yeni hani mağlup olsalar da deplasmanda çok şanssızlık vardı. İki tane topları direkten döndü falan. E, bu maçta da ben karşı gol var olacağını düşünüyorum. Maçın e, karşı gol vara gideceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü Mainz'ın de, hani O şeyi var. E, atıyor.
O potansiyeli var Mainz.
Aynen atıyor zaten ama yiyor da. E, karşı gol vara gidecektir bence maç.
Da burada bahsimiz K G. bir kırk oranı var arkadaşlar.
Aynen.
Değerlendirebilirsiniz.
Evet.
Ee, diğer maçımız Portekiz Ligi'nden bir Portekiz Kupası çeyrek final maçı. Porto, e, Gil Vicente Porto maçı. E, bu maçla ilgili yorumunu alalım öncelikle.
Ee, yani Porto ne, ne zaman şeyin deplasmanına gittiyse, Gil Vicente deplasmanına, kupa olsun, e, lig olsun, e, bu maçlarda genellikle iki buçuk üste gitmiş maç.
Hı hı.
Özellikle.
Hı hı.
Ama biraz kupa maçı olduğu için e, tem, e, böyle temkinli yaklaşmak istedim maça. E, bu
Yani tam kadro çıkmayabilirdi, dinlendirebilirler düşüncesiyle mi?
o, olabilir. Hani sadece değerlendirmek isterseniz e, pek fazla şey taraftarında değilim, girme taraftarında değilim bu maça ama yani sırf o Gil Vicente ile Porto'nun arasındaki olan maçlarda, özellikle de Gil Vicente evin deplasmanında oynarken Porto iki buçuk üste taşınıyor maç. E, ya Porto üç tane atıyor ya yiyor üç dört tane atıyor. Yani öyle oluyor.
Ama bu sefer karşısında da tam tersi gol atma yollarında etkisiz bir e, Gil Vicente var. Ama ben bu maçta Gil Vicente'nin de katkı edeceğini düşünüyorum skoru. O yüzden iki buçuk üst aldık.
Yani iki buçuk üst aldık ama
Her ne kadar kupada biliyorsunuz ki kupa maçları sürprizlere gebe.
özellikle de Portekiz'de, İspanya'da
Aynen. Portekiz'de sürprizlere gebe. O yüzden bu maçı iki buçuk üst aldık.
e, değerlendirmek isterseniz ben biraz temkinli yaklaşıyorum bu maça.
Yani bir elli, bir elli gibi güzel de bir oranı var.
Almak isterseniz ama bunun bence maç saatinin kadrolarını bekleyin derim hani.
Yani kadroları aynen kadroları gördükten sonra oynanabilir.
Öyle yaparsınız. Aynen, Can'dan da zaten yine Telegram grubumuzdan gireriz bu maça.
Hı hı. Diğer maçımız e, Fransa'dan Lyon Bordeaux maçı.
Lyon Bordeaux maçı. E, burada şimdi Lyon'da e, Aouar yok arkadaşlar orta sahada. Bordeaux'un da Otavio ve e, bir güzel bir orta sahası daha yok yani eksik olan.
Hı hı.
Yani iki takımın da önemli orta sahaları.
Otavio ve Zerkana.
Ha, Zerkana'ydı doğru. Evet.
Zerkana. Ve on bir oynayan iki tane orta saha oyuncusu.
E, evet yani hani böyle genelde süre alan oyuncular. E, Aouar'la zaten Otavio'yu biliyoruz.
Hı hı.
E, burada da ben şöyle düşündüm. E, her ne kadar Lyon maçları gol bol gollü geçse de Bordeaux zorlu bir takım.
Yani geçen hafta beş sıfır yendi.
Evet, Bordeaux e, zorlu bir takım. Hani çok zor bir takım.
Hı hı.
E, öyle kolay kolay tabii öyle kolay kolay bence boyun eğecek bir takım değil e, şeye e, Lyon.
Son haftalardaki çıkışında göz önünde bulundurursak. Yani son altı maçta bir mağlubiyet, bir beraberlik, dört galibiyeti var.
Ve öyle kolay kolay da gol yemiyor. Hani büyük şey çok gol yemiyor. Bu maç bence üç buçuk alta gidecektir.
Hı hı.
E, tabii.
Geçen hafta da bize kazandıran bir takım bu arada.
üç buçuk alta gidecektir bence Lyon maçı.
Hı hı.
E, güzel de bir oran açmışlar. bir kırk beş gibi bir oranı vardı üç buçuk altın. Lyon Bordeaux karşılaşmasının. Bence denenir. üç buçuk alt e, ideal bahisim benim bu maçta. E, kazanacak olan taraf Lyon olur belki ama bir sıfır iki sıfır öyle zor zoruna belki yenebilir diye düşünüyorum.
Yani ben şöyle söyleyeyim. E, ortak bahsimiz tabii ki seninle aynı aynı fikire sahibim. Bordeaux maçı üç buçuk alt zor bir maç aynen.
Zor olacaktır. Evet.
Yani alt bile iki buçuk alt bile bitme ihtimali yüksek bir maç.
Ama zaten o da oranı bize güzel.
Oranlar e, oranlar dediğim gibi hani e, Karagümrük maçında yaptığımız yorumların aynısı aslında. Hani insanları böyle değişik oranlar açmışlar.
Şeylere, bahislere. Ya bir de geçtiğimiz haftalara bakılınca
Aynen. iki buçuk üste, üç buçuk üste çekiyorlar ama ben bu maça da temkinliyim. iki buçuk üst belki ama üç buçuk üst değil. üç buçuk altta gayet makul bir oranı var. bir kırk iki. Çok da güzel bir oran var.
evet.
Değerlendirilir, evet. Doğru tahmin diye düşünüyorum. Bir diğer maçımız arkadaşlar ve son maçımız Almanya ikiden Würzburger Fortuna Düsseldorf maçı. Fortuna Düsseldorf maçı hatırlıyorsun, geçen hafta bizi yakan maç.
Yani sıfır sıfır bitti.
Evet, sıfır sıfır bitti.
Bir de yani iki tane golcü takımın e,
Hatta biz o maçı almadan önce araya girdim, özür diliyorum.
estağfurullah.
O maçı almadan önce seninle de bir konuşmuştuk. Sen demiştin bu Düsseldorf'a güvenmiyorum ben, gol yemiyor, gol atamıyor.
Hiç yemiyor ya. Yani adam ya bir tane atıyor, iki tane atıyor, maçı bitiriyor.
Aynen yemiyor. Ben de şey diye yorumlamıştım bu maçı. İşte liderle oynuyor. Bir tane kendi atar, bir tane yer. İşte
İşte orada kaçırdığımız bir nokta vardı bence. İkisi temkinli oynaması lazımdı. Ee, evet.
ve nitekim de öyle oldu. Maç başladığı gibi sona erdi.
Sırf benim oradaki göz ardı ettiğim şey, o temkinli oynama şeyini göz ardı etme sebebim Almanya Ligi'nin e, bir alt ligi olması, Hamburg ve işte e, Düsseldorf'un karşılaşmasıydı. Ama bu maçta şöyle bir şey var. E, Würzburger'in iki tane önemli oyuncusu eksik.
Hı hı.
E, sarı kart cezalısı. Yine Düsseldorf kazanacaktır diye düşünüyorum ama e, bence tahmin güzel de bir oranı var. bir altmış yedi gibi. iki üç gol aralığında olacaktır. E, yani böyle iki sıfır falan Düsseldorf belki kazanabilir. Hani e, o civarlarda iki sıfır, üç sıfır gibi. Bilmiyorum yer mi gol ama e, iki üç gol benim ideal bahis.
Bu maçın bu maçın da enteresan bir e, tarafı var. Baktık biz seninle incelerken değil mi?
Evet. Deplasmana güzel bir oran açmış.
Deplasmana bir altmış iki oran açmış.
Evet.
bir sıfır çifte şansı bir altmış iki.
Deplasman bir buçuk üstü bir altmış iki.
Deplasman bir buçuk üstü de bir altmış iki. Şimdi ortada üç tane bir altmış iki var. Ve ben e, en başında bu maçı alırken seninle yorumlarken dedim ki ben Würzburger bu maçı yani hem e, adamlar sıralamaya bakınca dördüncü. beşinci sırada Düsseldorf, oynadığı takım Würzburger en son sırada ligin dibine demir atmış bir takım.
Sonuncu sırada. Aynen.
Ve açılan oran da açıkçası beni çok korkuttu yani. Bu oranların normal şartlarda hani ben uzun yıllardır takip ediyorum bu ligleri. bir otuzlarda, bir kırklarda, maksimum bir kırk beşlerde olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Şeyden dolayı olabilir mi?
Eğer bir sıfır bitecekse bu maçın oranı bir otuz bir kırk olmalıydı.
Yani şeyden dolayı olabilir mi? Ee, Düsseldorf son zamanlarda genellikle berabere kalıyor. Hani galibiyet yollarında da e, böyle zorluk ya iki haftadır.
Hı hı. Ama baktığın zaman ağır favori.
Öyle tamam ama bilmiyorum hani,
Ya bir altmış gibi, bir altmış gibi bir oranda gerçekten enteresan, değişik bir oran.
ama Almanya ikinci ligi bence e, sürprizler açık olduğu için o yüzden olabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum pek.
Hı hı.
E, hani bence iki üç gol ideal.
iki üç gol ideal aslında.
Taraf denerseniz de bu maçta ben yine de Düsseldorf'a güveniyorum arkadaşlar. Çünkü ev sahibinin
Taraf deneyen olan, taraf deneyecek arkadaşlar için de ben de bir sıfır çifte şans diyorum.
ben Düsseldorf
Ama ana bahsimiz iki üç gol aralığı.
Kenan Karaman iki tane gol atar. iki sıfır Düsseldorf alır bu maçı diye düşünüyorum.
Bir sonraki gün bu maça tekrardan yorumlayalım o zaman.
Ee, tamam. Yani bence
Bakayım yanlış mı yapmışım ben o oran konusunda, doğru mu yapmışım onu bir konuşuruz.
Düsseldorf vermeyecektir maçı ya. Alacaktır. iki sıfır ben alacağını düşünüyorum. Denemek isteyen olursa taraf bahisinde denemek isteyen olursa benim şeyimden Düsseldorf'un kazanacağı ilk yarı aldı.
Ana bahsimiz iki üç gol. Harun'un verdiği taraf bahsi maç sonu iki, benim taraf bahsim bir sıfır çifte şans.
Sen bir bir biter diyorsun o zaman.
Ya bilmiyorum, bir bir bitebilir, sıfır sıfır da bitebilir. Würzburger yenebilir de enteresan bir oran.
sıfır sıfır biterse nasıl iki üç gol veriyoruz o zaman?
Yani pardon, aynen doğru söylüyorum. bir bir bitebilir.
Yani bence bu imkansız bu maçı sıfır sıfır bitmesi.
Ya bu maçın golsüz biteceğini sanmıyorum ama e, dediğin gibi doğru söylüyorsun. Orada bir kendimle tezata düştüm. Düzelteyim hemen. E, Würzburger'in bu maçı vereceğini sanmıyorum. Ya açılan oranlar bana onu gösteriyor.
Ben o Würzburger'in o iki oyuncusu çok önemli. Ee, eksik olan iki oyuncusu. E, sarı kart cezalısı. Düsseldorf'un da hiç eksiği yok. E, iki haftadır da berabere kalıyor. O şeyden uzaklaşmayacaktır bence. E, hani liderlik potasından fazla dışarıya atmayacaktır kendisini. Bu maçı alacaktır.
İlk, ilk beşin arasında yani e, direkt çıkamasa da playoff'lardan çıkacağını, playoff grubunun içinde kalacağını düşünüyorsun.
Yani ben o yüzden bu burayı kaçırmayacaktır diye düşünüyorum. Böyle bir haftada böyle bir maçı kaçırmaz bence Düsseldorf. Çünkü sistemleri çok güzel, çok güzel futbol oynuyorlar. Ondan yana sıkıntı yok. Hani kapanıyorlar. Ee, aynı bizim Adanaspor gibi kapanıyorlar.
Çanakkale geçilmez oynuyorlar.
Aynen ikinci yarıda atayım ben diyor, bitsin diyor.
<laughs> Çanakkale geçilmez diyor.
Aynen. Ee, bugünlük maçlarımız bu kadardı arkadaşlar. Ee, bir de şunu hatırlatayım yine sizlere. Canlı maçlardan bence güzel çıkar ee, bu maçların içinden canlı maç.
Bu maçların içinden olur.
Kuponlarınızı tabii hani bültenden canlı maç güzel çıkar.
Başka maçlar da var aynen.
Kupon yaparken bence yine biraz temkinli olun. Ee, cumartesi, pazar günü yani yarın ve diğer gün e, güzel kuponlar çıkartırız biz de.
Ya bak salı çarşamba gayet iyi geçtik e, canlıda.
Ee,
Perşembe günü gerçekten çok sıkıntılıydı.
zaten fazla girmedik Perşembe gününe.
Aynen Perşembe günü.
Çünkü
Zaten e, Telegram'da kanalımızda da belirttik arkadaşlara, e, çok yüklü girmeyin, yavaş yavaş ufak ufak alın diye.
evet hani tabii. Ee, o yüzden hani yine kuponlarınızı yaparken bugün de bence yine fazla girmeyin, yüklü girmeyin bu maçlara derim ben. Hani böyle ikili üçlü kombin yaparken
Yani cuma gününü aslında şöyle e, rutin bir şekilde geçirip, yani sakin bir şekilde az az oynayıp da cumartesi pazara bir sermaye yapabilirler, bir kasa yapabilirler.
yani zaten maçlar başladığında
Çünkü cumartesi pazar inanılmaz maç var. Ma- çok da güzel maçlar var. Onları da hazırladık.
çıkartırız. Aynen.
Onları da hazırladık arkadaşlara.
Ee,
Onları da günü gelince günü gününe veriyoruz zaten.
bence şöyle olur. E, maçlar başladığında zaten canlıdan kendini belli eder.
Hı hı.
Canlıdan güzel geçeceğini düşünüyorum. Hani canlı maçlardan giderken güzel geçeceğini düşünüyorum. E, kombin yaparken de bence yüklü girmeyin. E, yine tabii ki tercih sizin arasından sizin seçtiğiniz maçlar olur. Bizim verdiğimiz maçlardan alacaklarınız olur. E, tahminlerimiz bu yöndeydi arkadaşlar. Ama şunu hatırlatayım.
E, tekrar Euroleague kuponu vereceğim yarın. Yarınki Euroleague'e güveniyorum. Her ne kadar e, bu iki gün kötü geçse de Euroleague'e bakılırsa hani hep bir sayıyla aldılar bizden. Yarınki Euroleague güzel geçecektir. Yine güzel bir kupon çıkartırım ben Euroleague'den. Ee, İlker abi de güzel bir oranlı böyle ikili kombin, üçlü kombin verecektir.
Evet, topluluk kısmında yine paylaşırız.
Aynen. Ee, diyerek bugünlük bu kadardı. Ee, hepiniz sağlıcakla kalın, hoşça kalın diyorum ben. Ben, ben...
Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Telegram kanalımızı takipte kalın. YouTube kanalımıza abone olun. Ve e, hiçbir şekilde sizlerden para talep eden arkadaşlara bunu tekrar değiniyorum. Hiçbir şekilde tamah etmeyin ve güvenmeyin.
Evet. Ee, diyerek kapatalım arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ee, görüşlerinizi yorumlar kısmından bildirebilirsiniz. Ee, sağlıcakla hoşça kalın.
Evet, bizim için yorumlarınız önemli. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.